Evet arkadaşlar, DAWREEK marka altı yüz elli Newton metre e, somon sıkma ve sökme makinemizin kutu açılımını yapalım. Videonun ilerleyen bölümlerinde de e, somun sökme ve sıkma işlemini uygulamalı olarak da göstereceğiz. Öncelikle makinemizi bir elimize alalım. Oldukça ağır bir makine. Yani malzeme olarak baktığımızda plastiği vesaire gayet sağlam görünüyor. Tabii sonuç olarak iki bin yedi yüz elli civarında bir ücret, e, ücrete mal oldu bize. Yani fazla da bir şey açıkçası beklememek gerekir. Şimdi bataryamızı taktığımız zaman kaçmış? otuz altı, e, beş nokta sıfır amper lityum iyon batarya. E, şimdi taktığımız zaman işte bu şekilde sağa sola. Şimdi bu şekilde saat yönünde kesintisiz olarak dönebiliyor. Tetikten de kısmen ayarlı bir şekilde basabiliyoruz. Tersi yönde, somun sökme yönünde ise aralıklı olarak dönüyor. Yani şu şekilde bastığınız zaman, tam bastığınız zaman yarım, yani bir tur, bir iki tur falan dönüyor ve duruyor otomatik olarak bu şekilde. E, dört vitesimiz var. Burada gördüğünüz üzere. Şimdi bir noktaya değinmek lazım. Batarya mesela taktığınız zaman bu şekilde tak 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 sallanıyor. Ama dediğim gibi yani bu fiyata fazla da bir beklenti içerisinde olmamak lazım. Ama lastik somonlarını sökerken vesaire gayet e, başarılı olduğunu söyleyebilirim. Sıkarken de hatta öyle. Yani lastikçide e, hava tabancasıyla uyguladıkları sıkma gücüne eşdeğer sıkma gücü yakalayabiliyoruz. İki tane bataryamız, bir tane de burada var. E, şarj cihazımız var bu şekilde. Şarj cihazı yani ben de boş Bosch'un e, akülü vidalamaları var. Darbeli ve normal olmak üzere. Yani onunki bile bundan daha ağır, çok hafif bir e, cihaz. Yani bu şekilde. Bir tane oynar başlıklı mafsalımız var. Yine setle birlikte gelen e, mandrenimiz var. Şu mandrenin kafaya uydurmak için olan aparatı. Burada <clears throat> poşetin içerisinde bir conta ve pim var. Onu da taktıktan sonra şuradan geçiriyoruz. Şu deliklerden. Bu şekilde sabitleyip kullanabiliyoruz.
Onun haricinde neyimiz var? Burada alet edevatımız var. Bir oynar başlık. Bu e, biraz sıkıntılı yerlerdeki vidaları sökmek için vesaire, somunları sökmek için ideal bir parça. Bende vardı. Bununla gelmesi bir yandan da iyi oldu. Ekstra bir tane olmuş oldu. Onun haricinde e, ahşap uçlarımız var. E, demir ucumuz var. Yine demir uçlarımız var. <clears throat> E, bunları hiç kullanmadım. Açıkçası kalitesini bilmiyorum. Yani sağlam bir e, vidayla kafası aşınır mı aşınmaz mı orasını pek bilemiyorum. Bu normal benim aracımda e, yani binek bir aracın somununu sökmek için ideal yirmi bir milim, e, yirmi bir milimetre. Onun haricinde kaçlık var? Bir tane on dokuzluk, on yedilik ve on üç milimetrelik dört tane e, olmak üzere set içerisinde yer alıyor. Bir tane küçük cırt cırtımız var ve onun kafasına uyumlu yine e, yıldız, düz şeklinde bir set var. Yine burada ayrıyeten en büyüğü on üç milimetre olacak şekilde e, bir setimiz daha var. Yani cihaz bu şekilde. Ee, dediğim gibi videonun bir sonraki aşamasında da lastik sökme ve takma evrelerini ayrıyeten göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.